Да, вот как в исламе рассматриваются болезни. Что такое болезнь в исламе? Это когда, когда
Modern tıbbın esas sorunu onun tamamen bir yalan üzerine kurulmuş olmasıdır. Hastalıklar ile ilgili hiçbir bilgi ve anlayış yok. İslam'da hastalıklar hakkında ne denilmiştir? Hastalıklar hazmın bozulmasıyla hasıl olur. Hazmın bozulmasıyla ortaya çok fazla metabolik atık çıkar. Bu metabolik atıklar damarları tıkar ve dokularda birikir. Atıklar organlarda birike birike sonunda organların hastalanmasına yol açar. Örneğin atıklar yumuşak dokuda biriktiğinde yumuşak doku romatizması gelişir. Böbrekte toplanırsa böbrek, karaciğerde toplanırsa da karaciğer hastalıkları oluşur. Bir gün yanıma ankilozan spondilit teşhisi konmuş bir hasta geldi. Bana hastaneden kaçarak geldiğini anlattı. Her altı ayda bir hastanede tedavi gördüğünü, ancak durumunda hiçbir düzelme olmadığını ve sonunda doktorunun metotreksat tedavisini önerdiğini anlattı. Bu önerinin nasıl bir ilaç olduğunu sorduğumda ise ağrıyı tamamen ortadan kaldıran bir ilaç olduğunu anlattı. Doktoru bu tedaviyi kullanmayı ve hastaneden çıkmayı önermişti ona. Ancak bu ilacın bazı yan etkileri vardı. Bunlardan biri de lösemi hastalığıydı. Hasta, doktor bey peki lösemi olursam ne yaparız diye sormuş. Doktorun cevabı, olursan da o hastalığı tedavi ederiz, olur biter demiş. Verilen cevap bu. Sanki ankilozan spondilit tedavi edildi de lösemiye sıra geldi. Absürt değil mi? Ya da kliniklerde yapılan ameliyatları ele alalım. Mesela safra kesesi ameliyatı. Türkiye'ye ilk geldiğimde çok meşhur bir cerrahla buluşmuştum. Ona ameliyatla aldığınız safra kesesini ne yapıyorsunuz diye sorduğumda kesip çıkarıyor ve çöpe atıyoruz demişti. E ben size onu ameliyat gerek olmadan temizlemeyi öğreteyim dediğimde ise yok yok gerek yok, onu temizlersek nasıl para kazanırız cevabı almıştı. Anlattığım o hastanın böbreklerinde yüksek miktarda dioksin olduğunu saptadım. Dioksin son derece zehirli ve toksik bir maddedir. Tabi böbreğinde dioksin bulunuyorsa o hastanın böbrek yetmezliği olmalı ve böbrek yetmezliği çeken insanlar çok fazla terlerler. Hastaya bu konuyu sorduğumda o kadar çok terlerdim ki eskiden geceleri iki kez çarşaf değiştirmek zorunda kalırdım dedi. E sonra ne oldu diye sorduğumda doktora gittim, o da bana bir ilaç yazdı ve terlemem durdu dedi. Hastaya ondan sonra hiç terlemediniz mi veya sedef ya da egzamanız oldu mu diye sorduğumda hasta yok terlemedim ama evet sedef hastalığına yakalandım ve kortizon tedavisi iyileştim dedi.
Burada olay şu. Böbreği zayıf olan insanlarda metabolik atıklar terleme yoluyla dışarı atılır. Eğer terlemeyi keserseniz immün sistemi başka bir yol aramaya başlar. Hastamızda terleme yolu kapanınca metabolik atıklar dokularda birikmeye başlamış ve bu sedef hastalığına yol açmış. O yolda kapatılınca metabolik atıklar eklemlerde birikmiş ve ortaya ankilozan spondilit çıkmış. Bizim tedavi şeklimiz ise çok sade, basit ve bedavadır. Mesela hacamat çok basit bir tekniktir. Mekanik olarak tüm metabolik atıkları anında bedeninden uzaklaştırır. Kan dolaşımı düzelir ve insan hemen o anda rahatlamayı hisseder. İnsanın bakışı, anlaması ve duyusu anında değişir. Tat alma duyusu gelişir. Dokunma, koku alma duyusu keskinleşir. Hacamat olmuş kişi olmamış birine göre çok daha keskin koku almaya başlar. Aynı zamanda açlık yapılırsa da bu çok daha belirgin bir hızla gelişir. Üç günlük açlıkları yapan biri günümüzde kullanılan parfümün kokularını tahammül edemez. Çünkü anında onların ne kadar çirkin olduğunu anlar. Eğer parfüm muhteviyatını bilseniz neden bu kokulardan uzak durmak gerektiğini anlarsınız. Üç günlük açlıktan sonra hacamat yaptıranlar yemeğin gerçek tadını anlamaya başlar. Katkılı yiyecekleri yiyemezler. O tat onlara iğrenç gelir. Bu kendiliğinden oluşur. Ağızlarına alsalar bile yutamazlar. Her şeyleri değişir ve bu değişimle beraber insan manen de yükselir. Çünkü katkılı yiyecekleri yemeyen insan haramdan da uzak durmuş olur. Peki haram nedir? Haram işte bu yasak edilen şeylerdir. Yasaklanan şeyler ise sağlığımıza zararlı olan şeylerdir. Bunlar bizim Allah'a yaklaşmak için aradığımız yolda birer engeldir. Ancak sağlığımız iyi olursa kainattan gelen sonsuz bilginin içinden meleklerden geleni ayırt edebilir ve onu seçebilir güce erişiriz. İtikadlı bir insanın kendi sağlığıyla ilgili konularda lakayt olmaya hakkı yoktur.
أخي إن ذرفت علي الدموع وبللت قبري بها في خشوع، فأوقد لهم من رفات الشموع وسيروا بها.